Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim yazıya yazıya.
Boz gel gel.
Boz gel. Boz gel gel.
Koymadı koyun ile, ot koymadı koyun ile, kuzuya kuzuya, kuzuya kuzuya.
Gel, gel.
Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, pıtı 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 çekirge, hoplayıver çekirge.
Kardeşim burası nasıl bir Rus grubu ya?
Benim canım çekirge.
Çocuklar siz manyak mısınız ya? Ha?
Keserim biçerim ulan. Hop yerde kal. Down down. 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 Ne kadar sağlamsın lan sen.
Down! Devam hadi.
Tamam fix. Adam otuz tane yumruk yedi, devam.
Down! Ulan bir düşersem bokum çıkar ha arkadaşlar.
Go, sizinle beraber daha nice sırt sırta verip sikemeyeceğimiz adam yok amigo.
Aman yarim adam yapıyoruz biz, kaybolduk çocuklar.
Yavaş tarih.
Hem yoğurtlayıp hem yoğurtsuz amigo.
Harika. Evet, evet.
Her şekilde sikeceğiz.
Aman tanrım çok komik bir adam. O zaman canım Çapo ben bugün gideyim çünkü biraz işler var. Seninle bu işi yapmak beni çok mutlu etti, tamam, yine yapalım.
Çok teşekkürler amigo, her zaman. Her zaman.
Gel bakalım buraya gel.
Teşekkürler amigo.
Benim canım Çapo aman tanrım.
Si amigo.
Tamam kendine iyi bak, tamam mı canım?
Sağ ol amigo.
Oh, oh canım Çapo. Tamam hadi bakalım, hoşça kalın çocuklar, kendinize iyi bakın. Ulan ulan. Amına koyduk onları ulan hadi.
Hoşçakalın.
Keyiften yarrağım kalktı amigo.
Şu an benim de kalktı.
Vuracak ne diyorsun ha?
Bence de.
Merhaba.
Merhaba Kadir Hanım, nasılsın ha?
İyiyiz de niye bağırıyorsunuz?
Ben bağırmıyorum.
Bağırdınız.
Merhaba.
Bağırmıyorum ki bir bağırsın haberim olur kadın ya. Aman tanrım ha.
Çok sessiz konuşuyorsunuz. Biraz daha bağırın. Şaka yaptım şaka tamam.
Aman tanrım.
Ben
Ulan
Oyuncak bir yere bir muşta.
Yüzler oyuncak mı? <laughs> Aman tanrım. Çok güzel.
Boz parayı aldın değil mi?
Evet evet parayı aldım ya.
Ay.
Aman tanrım çocuklar gerçekten çok şerefsiziz biz ya. Aman tanrım. Aman tanrım çocuklar.
Dostluğumuzun pekişmesi adına bu parayı lütfen hediye olarak kabul edin amigo.
Kaç para oğlum bu?
Aman tanrım, bu ne kadar bu para ya? yüz bin dolar es.
bir milyon dolar amigo.
bir Sen emin misin bir milyon olduğunu acaba?
bir milyon dolar. Bakayım.
Evet, sanki bir sıfır az mı oldu acaba? Aman tanrım.
Ulan bir sıfır, aynen bir sıfır unutmuşuz amigo, pardon.
Aman tanrım.
Pardon pardon amigo.
Ya ama bir daha baştan yapacağım ben şimdi, şu şok olacak bir, tamam hadi bakalım. Acaba kaç para gelecek bana?
Aynen aynen.
Lan yüz milyon sandım ben, biliyor musun? Aman tanrım, hesabıma para gelmiş, bir bakayım ne kadar. Aman tanrım.
Oo, ulan ne oluyor lan bu masaya şey?
Aman tanrım. Kafama bir şemsiye düştü. Sonra da kafama el çapa düştü tatlı çocuk.
Bir
Oh, ne kadar güzel yanaklar bunlar ya.
Sağ ol, sağ ol amigo. Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Sen gerçekten gördüğüm en tatlı adamsın ha. Neden benim çocuklarımın önünü kestin ha? Neden ha?
Yanlış anlaşılma var ama.
Yanlış mı? Ne yanlış ha? Ah, söyleyin bakayım bana. Söyleyin. Ne diyor? Konuş bakalım idiot. Konuşsana. Adam iptal oldu.
Şunu alayım.
Ya! Neden konuşmuyorsunuz ya? Yoksa yaşamak istemiyor musunuz ya? Söyle bakalım neden önümüzü kestin ha idiot?
Anlatabilir miyim olayı başta?
Evet evet.
Sizin arkadaşlara denk geldik. Tam dönerken de tam dönerken sizin arkadaş kovalıyoruz zannetti. Sonra e, arkadaşınız giderken kaza yaptı. Arkadaşınız durdurup diyecektik seni kovalamayacağız.
Evet.
Sıkıntı yok diyecektik.
Evet, sonra?
Arkadaş yanlış anladı. Bizim arkadaş da onu alacağız zannetti. Gitti. Sen yani o aracı kilitledi.
Aman tanrım!
Yani bizim kesinlikle size
Aman tanrım! Bu niye yerde oturuyor ha? Oturmayı mı seviyor yoksa çocuk ha?
O yorgunluktan uyuyakaldı.
Kalksana.
Yorgunluktan mı? Aman tanrım! Bir daha bize bulaşacak mısın ha?
Lütfen.
Yapacak mısın bir daha? <laughs> Söyle bakalım bana. Bir daha yapacak mısın ha? Yapacak mısın bir daha?